Merhaba arkadaşlar, ben Konsol'dan Serdar. Bugün sizlerle beraber güzel bir video karşınızdayım. Bugün tekrardan böyle korkunç animasyon videoları izleyeceğiz ama bunlar hayatta gerçekten yaşanmış şeyler. İnsanlar bunları anlatıyor ve bir tane adam da bunları çizerek bize gösteriyor. Lama Arts adı. İsterseniz abone olabilirsiniz. Ben hatta abone olayım. Arkadaşlar, insanlar bunları hikaye anlatıyor. Bu adam çizerek onları canlandırıyor ve bize sunuyor ve mükemmel böyle korkunç ve içimize vuran hikayeler oluyor. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bu arada gözlüklü mü daha iyi, gözlüksüz mü bir karar verin. Ben bilmiyorum. Çünkü bazı videolarda gözlüklü çıkıyorum, bazen gözlüksüz. Bilmiyorum. Böyle mi böyle mi? Hadi burada gözlüklü olalım. O zaman arkadaşlar şimdi ilk başta School Lockdown, yani okulda kilitli kalma hikayelerinden bir tanesini inceleyeceğiz. İngilizce ama altta YouTube'un yaptığı bir alt yazım var.
It was a typical boring day in calculus, only it was Friday, 7th period, meaning the week was almost over and spring break would finally be upon us, so everybody was getting antsy in their seats, I could tell.
Ondan bakabiliriz yani. Evet, bahar tatili neredeyse geliyormuş. Herkes kendi koltuğunda sıkılıyor anlamına geliyor oradaki dediği şey.
We didn't have a test that day like a lot of my friends did with their other teachers, so our teacher in the middle of class just decided to start playing games with us on Sporcle.com.
Ha, diğerleri gibi. Tamam. Bir dakika. Diğer sınıflar test çözüyorlarmış. Bu sınıftaki hoca da bunlarla beraber bir tane siteye bakıyorlarmış.
He was a very laid-back teacher like that.
Çok rahat bir öğretmendi.
As we were doing some brand logo quiz on Sporcle, I remember the exact moment it happened.
Logolara bakıp sınav yapıyorlarmış. Saçmalığa bak.
Right after my friend answered a question, I remember the exact answer too, Adidas, the dean's voice came through the loudspeaker.
Adidas cevabını vermiş.
He sounded panicked and frantic as he told all the teachers this was not a drill and to go into
Oha. Ne? Soruyu hoca sormuş. Hoparlörden de müdürün yaptığı sadece hoparlör orası. Ve şey gelmiş, aşağı inmesi gerekiyor falan filan diye tatbikat değilmiş yani.
lockdown.
Çok saçma lan.
I actually got the chills and I got goosebumps on my arms as our usually laid-back teacher too seemed panicked as he ran to turn off the lights and ushered us to the back corner of the room.
Çocuk titremeye falan başlamış.
We all sat in silence for about 2 minutes, and then the usual buzzing that came from a panel in the back of the room ceased, indicating that the school must have cut all the power.
Herkes en arkaya geçsin ve sessiz kalsın demiş. Uğultu başlamış panel o şeyden.
We all looked at each other, realizing this must be serious.
Okulun gücünü kesilmesi gerekiyor. Elektrikleri şalterleri indirmesi gerektiğini söylemişler.
A few more minutes of waiting later, we heard a man screaming at the top of
Oha! Birkaç dakika bekledikten sonra çığlık atan bir adamın geldiğini duymuşlar koridordan.
his lungs coming down the hallway.
Yani biri çığlık atıyormuş.
Two girls in the class actually started crying, which made all of us even more scared.
Sınıftaki iki kız korkmuş ve mal.
As the screaming got closer to the classroom, the lunatic-sounding man started banging on the lockers while screaming, "I'll kill all of you."
Herkesi öldüreceğim diye bağırmaya onunu.
It was at that
Düşünsenize okulda. Arkadaşlar düşünün ama yani. Gerçekten yerine koyun. Bir yandan hoparlörden biri diyor ki okulda bir katil var. Hemen herkes saklansın. Bu bir tatbikat değildi ve gerçekten sesler
moment that I started to fear for my life.
konuşamadım. Hayatta korktuğu en fazla anmış.
My teacher shushed us as we all looked at each other to see our peers' reactions.
Herkes sus demiş öğretmen.
The banging then moved from the lockers to our classroom door,
Dolaplardan <gasps> kapı çalınmış.
and that's when one of the crying girls screamed no.
The banging on the door only grew worse as the man started screaming, "Open up."
Aa, kız da bağırdı. Onunu.
Two of the girls in the class were crying out loud now.
Kapıyı açtı bağırmış. Abi iki tane kız ağlıyor onlar yüzünden ya.
It felt like an eternity that that man was pounding at the door. But eventually, he finally continued down the hallway, screaming like a mentally insane person until we could not hear him anymore.
Koridorlara bağırmaya devam etmiş kapıyı yapmaya. Oha.
I'd say 10 minutes later, though it felt like half an hour given the situation, the dean came back on the loudspeaker explaining the situation, which was surprising for him to do.
10 dakika yarım saat gibi gelmiş. Hoparlörlere geri dönmüş.
He explained that some apparently mentally unstable person entered the building and assaulted the woman sitting at the front desk, causing her to flee the building screaming, and staff wasn't sure if the man was armed or not.
Kadına saldırmış o sekretere. Orada lan adam orada.
Now this was before the school had cameras or could afford proper security, so the school was wide open to something like this happening. The staff had done a sweep of all. The janitor must have done something stupid to wake him up, for example, leaving the closet door
O adamın silah varmış. Adam orada uyuyakalmış. Hademe'nin dolabında uyuyakalmış.
open, because by the time a police officer could arrive on the scene,
Abi dolap kapısını açık bırakmış. Hademe onu bulunca dolap kapısını açık bıraktığı için de polis içeri girdiğinde adam orada yokmuş.
the man was gone. My entire class, as far as I know, to this day, has no idea if this man was ever found, but I like to think that right now, he's being given the proper help that he needs.
Adam asla bulunmamış. Şimdi oraya aldım alıyor demiş. Hiç öyle sanmıyorum la ben. Oğlum çok kötü lan. Ya bunun gerçek olduğunu düşünmek çok korkunç bence. Bakalım. Snapchat hikayeleri 2. Birincisinde altyazı yoktu. İkincisinde altyazı var ama altyazı çok mantıklı olmadığı için ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Snapchat hikayeleri.
This is a short but terrifying story of something that happened
Bu
when I was Snapchatting a friend.
bir dakika ya. Bu benim Snapchat arkadaşım yaşadığım korkunç bir hikaye dedi.
I'm pretty young, I'm only 13.
Ben çok çok daha çok küçüğüm, daha 13 yaşındayım, hatta ortaokuldayım demiş.
Still in middle school. A girl I really liked had just recently started snapping me selfie pictures.
Diyor ki çok beğendiğim kızla snapleşmeye başladık ve bana selfiesini yolladı falan. Mesajlaşmaya başladık. Birkaç gecedir mesajlaşıyoruz falan filan dedi.
And we started messaging each other for a few nights. One night when I was watching TV, she sent me a snap of herself
Bir gün beraber, pardon, bir gün televizyon izlerken bana kendinin yatakta yatarken bir fotoğrafını göndermiş.
laying in her bed without a caption. I sent a message saying, "What's up?"
Bu kız işte. Ben de ona ne haber dedim.
She sent another identical picture,
Aynı fotoğrafın başka bir tanesini yollamış. Bu sefer de bende bir şey yok, hani iyiyim, senden ne haber tarzında bir şey yollamış.
this time with a caption saying, "Not much, you?" She set the timer to 10 seconds, so it gave me plenty of time to analyze the picture,
10 saniye olduğu için fotoğrafı analiz etmem birazcık zaman aldı falan filan dedi. Baktığımda arka taraftaki arka planda
including her bedroom in the background.
and the dark outline of a person standing by her window.
Arka taraftaki camda biri olduğunu görmüş.
I quickly sent a response message saying, "Is
Hemen gidip geri mesaj göndermiş ve demiş ki arkadaki senin camdaki senin kardeşin mi?
that your brother by the window?" She sent another identical snap, this time captioned, "What do you mean?"
Ne demek istiyorsun ya falan demiş. Aynı açıda çekiyor sürekli. Fotoğrafı aynı değilmiş arkadaşlar. Aynı açıda çektiği için
In this picture, the figure at the window was closer, and I could see a hand pressed up against the glass.
ve daha fazla yaklaşmış camdaki adam. Oha!
I closed the snap before the timer even ran out so I could tell her
Korkunç gözüküyor. Hemen snap'i kapatmış daha fazla incelemeden ve demiş ki hemen kaç, arkandaki ne kadar hızlı kaçabiliyorsan kaç, arkanda bir adam var, arkanı dön demiş.
quicker. I said, "There's somebody at your window, turn around." She opened my snap almost immediately, and then I didn't hear from her again on the app. I grew more and more worried as the minutes passed.
Onun gönderdiği snap'i görmüş. Bir dakika geçmeden
I texted her a few times to no avail. I tried calling her a few times to no avail as well.
4-5 kere daha mesaj yollamış. Onu aramaktan bir artık bıktım demiş falan aramaktan.
I didn't know her house phone number, otherwise I would
Onların ev numarasını bilmiyordum dedi. Ya da ailesinin herhangi bir numarasını.
have called her parents. It wasn't until midnight when I was already laying in bed
Gecenin bir yarısıydı.
that she finally texted me back.
Ve gidip yatağa yatıp geri yazmasını bekledim dedi.
She explained the whole situation. As soon as she
Her şeyi bana açıkladı.
looked at her window and saw the person standing there, she screamed, and that caused the person, who turned out to be a 20-something-year-old man, to open the window and
O arkaya bakmış ve arkasında biri olduğunu bağırmış. 20 yaşındaki bir adammış. Oha! Camı açmış ve içeri atlamış.
jump into the room. From there, she ran to her parents' room and woke her dad,
Hemen annesinin babasının odasına gidip odaya biri girdiğini söylemiş.
who went to her room to find nothing but an open window.
Ama geri gittiğinde kimse yokmuş.
It wasn't exactly a personal story of mine, but it freaks me out nonetheless, knowing that the only thing that saved my friend from whatever could have happened was the fact that I was able to see the window through her selfies, unbeknownst to the creeper at her window.
Sadece benim kişisel hikayem dedi. Benim yaşadığım işte bir şeydi. Of. Abi gerçek olduğunu düşününce korkuyorum zaten böyle şeylerden ben. Fotoğraf çekerken genelde mesela arka tarafı çok incelemem ben. Özellikle karanlıksa böyle çok korkunç değil mi? Ya burası saç ya. Bir de arkadaşlar benim her zaman yapmak istediğim bir şey vardı. Dünyada en korktuğum şeylerden bir tanesi ama aslında. Abi mikrofonu dibime dayayacağım tamam ağzıma. Yani uyurken. Bir de 24 saat yani en fazla 10-12 saat çekebilen bir kamera bulacağım. Webcam kamerası olabilir. Ve yattığım odayı ve yaptığım hareketleri çekeceğim. Yapmak istiyorum bunu ama çok korkuyorum. Eğer yattığım odada bir şey hareket ederse ben bu odada asla bir daha yatamam ve çok yapmak istiyorum mesela. Böyle konuşuyor muyum rüyamda? Genelde konuşmam diyorlar ama çok merak ediyorum. O yüzden bunu yapmak istiyorum. Bu da arkadaşlar bir hayalet ağlama hikayesiymiş.
This happened about 5 years ago when I was 21.
Bu da son olsun. Bu 5 yaşında 5 yıl önce olmuş yani 20 yaşındayken ben ve arkadaşım Seth hayaletler gösterdi ve hayalet avına çıktılar.
Me and my friend Seth got into this app to look at ghosts. We'd go out ghost hunting, but nothing happened.
Bu uygulamayla beraber hayalet avına çıkmışlar ama ben bunu İngilizce yapsam daha iyi olacak. Ben daha iyi çevirebileceğimi düşünüyorum. Az önce çevirmeye çalıştım elimden geldiğince.
Sometimes a dot would
Bazen gösteriyordu falan filan diyor ama işte ne kadar inanırız falan diyor.
And sometimes the answers lined up, but it was mostly random. One night around 2 a.m.
Bir gecenin ikisinde gitmişler mezarlığa. Uygulama acaba doğru gösteriyor mu diye.
I was hesitant, but I nervously agreed.
Ya biraz tereddüt ettim ama gittim falan. Mezarlığa doğru yolumuz başladı diyor.
It was weird as the streets are normally lined with cars, but
Normalde arabalar varmış ama bugün boşmuş orası.
We walked down the middle of the road with the app running, but it wasn't picking anything up.
Uygulama bir şey bulmamış diyor.
We finally made it to the cemetery, which was a small family-owned one where they only buried their own.
Yani kısacası. Aile mezarlığına gitmişler, küçük bir tane.
Seth went up to the gate and started shouting, hoping to get a response on the end, but nothing either.
Kapıya çıktı ve bağırmaya başlamış yani hani hiç kimse var mı falan filan diye.
I was standing in the road, feeling unsettled when Seth starts yelling, "Is that all you've got?"
Seth, biraz huzursuz hissediyormuş ama şey diye bağırmış.
I told
Sadece tek sahip olduğumu mu lan? İşte göster bana kendini falan filan.
him to stop disrespecting the dead and we should leave.
Şey demiş orada çocuklar. Ölülere saygılı olmalıyız falan filan.
I tried being funny, saying, "Oh, I'll make 'em show up," and jumped the gate and started stomping on the graves while screaming, "Come on, show us something."
Komik olmaya gösterdim ona. İçeri girdi abi. Mezarın üzerine zıplamaya başlamış.
All of a sudden, our phone said something at the same time. I looked down at my phone and it was there.
Telefonda bir şey göstermiş.
We both just stood there, looking at each other when 10 or so red dots appeared on the radar, and it said it again.
Korktun mu demiş. Çok fazla var etrafta.
When I looked back up from my phone, Seth was next to me. I said, "Got to go."
Hemen içeri gelmiş Seth. Gitmemiz gerekiyor demiş bizim çocuk.
As soon as I said that, we could hear the street lights turning off one by one from the top of the street, getting closer to us.
<gasps> Onunu satayım. Teker teker kapanıyormuş.
We took off running as fast as we could. We got about halfway into the neighborhood before running out of breath and having to stop.
Nefesi kesilene kadar koşmuşlar.
I felt like I was going to throw up from being scared and winded.
Mahallenin yarısına kadar varmışlar.
Then I heard my phone say something.
Korkudan kusacağını hissetmiş.
It was muffled, but I knew what it said. Being too scared to look at my phone, I looked at Seth, who looked terrified.
Telefona bakmaktan korkuyorlar.
He nodded at me to get my phone out, so I slowly pulled it out and it said my name across the top.
Telefonu açmaları gerektiğini söylediler. Kyle.
I turned my phone off and said, "Screw this, I'm done." We made our way back to my house and had a cigarette to calm down.
Sıçarım böyle şey demiş, gidiyor. Eve dönmüşler ve bir sakinleşmek için bir sigara içiyorlar.
We were talking about what just happened, almost not believing it, when I heard my phone again.
Telefonu tekrar duymuşlar. Ama orada ne yaptığına inanmıyorlar hakkında şey yapmışlar.
This time it was my sister's name. We just stood there, frozen, not saying a word, when it went off again and said my brother's name.
Telefon sürekli bir sesi ismi söylüyormuş. Ablasının ismini.
I took my phone out, turned it on, and deleted the app.
Uygulamayı silmiş direkt.
I asked Seth to stay the night, but he refused. I can't blame him.
Gece birini anlatacaklar mı galiba, onu anlatmışlar.
When I finally got to sleep that night, I dreamt a muffled voice repeating a word over and over. I started to wake up and the words became clearer.
Oğlum sesler duyuyormuş daha fazla böyle.
My phone was off
Rüyasında sesler duyuyormuş. Ve uyandığında sesler daha netleşmiş yani. Telefon dışarıdan geliyor.
with the battery out.
Telefonun bataryasını çıkarmış.
But when I turned it over, It was lit up with the app running.
Yani sesi duymamak istediği için.
It had a red dot about 6 feet from me, still repeating.
Açtığı gibi direkt uygulama açılmış. 6 metre yakında bir nokta varmış kırmızı. Oha. Abi. Onunu satayım. Hayalet. Abi tipe bak. Tüyler diken bayıldı. Ya öyle bayılırsın işte kardeşim.
I woke up the next morning and went to the bathroom.
Uyanmış bir tuvalete gitmiş.
I had a razor-thin cut from my left shoulder to my right hip.
Sol omzundan sağ kalçama kadar jilet yarası görmüş.
I don't know what happened that night, and nothing has happened to me since.
O gece ne olduğunu bilmiyor ama
Needless to say, I don't mess with that kind of stuff anymore.
onun dışında başka bir şey olmamış. Böyle şeyler artık uğraşmamam gerektiğini anlamış. Yani kardeşim bu ne böyle? Allah kahretsin. Korkunçtu. Evet. Yeter bu kadar ya. Arkadaşlar daha fazla böyle gerçek hikayeler görmek istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Eğer hala daha kanala abone değilseniz başlıyorsunuz. Mutlu olurum. Elimden geldiğince çevirmeye çalıştım. Yapabildiğim en iyisini yaptım. Yani yaptım şeyler işte. Neyse. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın. Bye bye.
من كام سنة وأنا وفي حبك أنا، من كام سنة وأنا وفي حبك أنا، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال؟ طب ده أنا ميال.